Merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bugün sessiz konuşmak zorundayım. Bu videoyu sessiz sunmak zorundayım. Çünkü içeride annem uyuyor. Şimdi size saati göstereyim. Saat sekiz on sekiz. Bu videoyu dokuza yetiştirmem lazım. Çok heyecanlıyım. Acaba yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu video hem özür videosu, hem sürpriz video, hem de slime videosu. Hemen şimdi size kısaca anlatayım çünkü çok özel bir video bu. Dün gece annemle birlikte sizin için iki tane muhteşem güzel video çektik. Biri çok sevdiğiniz, çok fazla istediğiniz bir videoydu. Barbie Kombin Challenge ikiyi çekmiştik. Bir de annem sizin için çok sürpriz özel bir video çekti. İpucu vereyim, LOL'lerle ilgiliydi. Sonra biz çok güzel bir şekilde o çektik bütün videolarımızı, salona geçtik, montaja geçtik. Oturduk bir güzel. Saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Saat tam beş. Gece yarısı beş. Yani gece sabaha karşı beş. Montaja geçtik. Çok güzel bir enerjiyle, motivasyonla montaja oturduk. Ondan sonra videoyu montajlamaya başladık. Videonun sesi yok. Şok olduk. Nasıl ses olmaz? Sonra gittik baktık ve mikrofonumuzun düğmesi kapalıymış. Yani biz e, saat birde video çekmeye başladık. beşe kadar video çektik. dört saat boyunca boşa konuşmuşuz. Sonra seslendirme yapalım dedik ama annemin çok uykusu geldi. Bir de morali bozuldu. Kapattı her şeyi, gitti yattı. Ben de yattım ama sabah dedim ki kalkıp anneme bir özür videosu çekeyim. Şimdi arkadaşlar bu videoda çok basit bir slime yapacağım. Borak sosu bile bulamadım. Reno buldum. Çok küçük minicik slime yapacağım. Yani bu video slime videosu değil. Şimdi arkadaşlar annem o kadar üzgün bir şekilde yatıyor ki sabah videosu yok, ne yapacağım ne edeceğim diye üzüntüsünden hemen yattı. Hala uyuyor. dokuza yetiştirmeye çalışacağım bu videoyu. Çok merak ediyorum yetiştirebilecek. Şimdi arkadaşlar bu videoyu lütfen annem için rekor beğeni istiyorum ve çok güzel yorumlarınızı bekliyorum. Zaten annem sizin yorumlarınızın hepsini çok seviyor. İlk yazıyorsunuz ona bile seviniyor yani kadın. Çok seviyor sizi. O yüzden onun motivasyonunu arttıracak. Yani böyle küçük sıkıntılardan dolayı emeği gitti. Çok üzüldü. O yüzden bu video rekor beğeni istiyorum. Annem şimdi içeride uyuyor dediğim gibi. Daha fazla konuşup onu uyandırmayayım. Hemen slime'ıma geçeyim. Çok basit bir şey yapacağım. Tutkal dökeceğim. Boyama ekleyeceğim. Karıştıracağım. Renimi dökeceğim ve en sonunda tıraş köpüğümü ekleyip slime'ı bitireceğim. Dediğim gibi bu bir özür videosudur. Çok özür dilerim anneciğim. Hatam mikrofonu kontrol etmemekti. dört saat boyunca boşa konuştuk ve emeğimiz çöpe gitti. Çok özür dilerim bunun için. Ama mikrofonu ben kapatmamıştım. Bilmiyorum yani kimin kapattığını. Ama kontrol etmemek benim hatamdı. O yüzden gerçekten çok özür dilerim anneciğim. Beni affet. Şimdi bu videoyu çekiyorum ve bu videoyu rekor beğeni, rekor yorum ve rekor izlenme istiyorum arkadaşlar. Toplayın annenizi, babanızı, akrabalarınızı. Bu videoyu sonuna kadar izletin. Sizi çok seviyoruz. Hadi başlıyorum. İlk önce tutkalımı ekliyorum. Çok az bir şey, bu kadar bile yeter. Çünkü borakslı suyum yok. Bulamadım arkadaşlar evde. Şöyle çok azıcık rengimi ekliyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Oo, kıpkırmızı oldu. Çok az dedim de çok eklemişim galiba arkadaşlar. Bu ne böyle? Oo, hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Eee topak topak oldu bunlar. Bir becerebilsem şu slime'ı. Ben böyle pembe falan olacak sanıyorum. Kıpkırmızı oldu ya. Bu nasıl bir renk oldu böyle? Anneciğim bak senin yüzünden ne hallere düştüm. Slime yapamayacağım. Affet beni lütfen. Kapağını bile açmamışım arkadaşlar. Şimdi renümü ekliyorum. İnşallah fazla eklememişimdir. Hiçbir işe yaramadı. Annem nasıl yapıyor bu slime'ları ya? Baksanıza hala sıpsıvı. Hiçbir işe yaramadı Renü. Olmayacak bu arkadaşlar. Ben hemen malzemelerin olduğu yere biraz daha bakıp geliyorum. Arkadaşlar tam borakslı su hazırlamaya giriştim. Sıcak suyun altını yaktım ki bir baktım ocağın yanında bir borakslı su hazırlamış annem. Tabii canım annem işini sağlam alır çünkü ben biliyorum. Böyle borakslı susuz kalmaz. Hadi azıcık dökeyim. İnşallah işime yarar. Keşke akrilik boya falan katsaydım ama bütün renkleri kullandık resmen daha önce challenge'larımızda falan. O yüzden dedim katmayayım ama çok da çirkin oldu bu renk ya. Arkadaşlar videonun güzelliği önemli değil. Lütfen ben çekiyorum yani annem değilim sonuçta ben. Siz sırf annem için izleyin bu videoyu. Annem mutlu olsun diye çünkü çok üzgün. O kadar güzel videolar çektik. Muhteşem güzel videolar çektik ama hiçbirini yayınlayamayacağız belki de. Seslendirme üstüne olmayacak. Hadi annem o LOL videosunu belki yayınlayabilir ama bizim çektiğimiz o challenge videosunu çok zor yayınlamamız. Üstüne bir daha seslendirme yapacağız falan. O yüzden ben de bu videoyu çekiyorum şimdi annemden habersiz gizli ve şöyle bir şey yapmış oluyorum. Bir saatte video çekip montajlayıp acaba yükleyebilecek miyim? Challenge yapmış oluyorum kendi kendime yani. Bu ne oldu böyle? Elimi sokamam ben bunun içine ya. Sanki olmuş gibi de olmamış gibi de ama elime boyuyor. Ciğer gibi böyle arkadaşlar. Çok kötü, elime bakın. Oo, berbat. Bu ne? Olmadı. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Gidiyorum ellerimi yıkıyorum. Güzel bir akrilik boya alıp geliyorum. Şu kalanla hemen güzel bir slime yapalım bence. Slimesiz olmaz ya. Elimin haline bakın. Arkadaşlar kaptım sarı akrilik boyamı geldim. Ellerimin hali berbat. Yani başaramayacağım herhalde ben bu slime hiçbir zaman. Ben anlamadım yani. Hemen döküyorum azıcık bir şey. Tamam. Ay karıştırmak için bir şey bile getirmemişim. Neyse. Şunu da karıştırıveririm. Çok azıcık, minicik. Adam akmıyor da. Heh. Tamam yeter. Sonra ben şimdi bu bunları hemen karıştırmaya başlıyorum.
Evet, çok güzel karışıyorsun. Aferin sana. O arkadaki slime'da ne yapacağım bilmiyorum. Annem uyanınca belki tamir eder. Ya yapamayacağım galiba arkadaşlar. Saate bakın. Yetiştirebilir miyim sizce? Yani yetiştirebilmiş miyim acaba? Bilmiyorum. Şimdi video gidecek. Gitmesine ama çok az bir şeye bıraktı. Of, çok az bir şey döktün gerçekten Buse. Of, çok fazla gelecek bu. Biraz daha tutkal dökeyim var. Çok azım da gerçekten çok azmış yani. Uf, ya yapamayacağım arkadaşlar. Beceremeyeceğim ben bunu. Gerçekten beceremeyeceğim. Bu da fail. Müthiş bir sıcak su banyosuna ihtiyacı var. Sen de şöyle dur. Hadi Buse, yapacaksın. Kalan tutkalımı döküyorum. üç tane slime yapmış oldum yani arkadaşlar. Yuh. Olmayan slime için uğraşıp uğraşıp duruyorum ya. Bir damla bile değil yani. Çok az dökeceğim bu sefer. Hadi bu kadar yeter herhalde. Ben bu slime için hiçbir zaman beceremeyeceğim anlaşılan arkadaşlar. Şimdiki haline bakın. Böyle slime mi olur? Bu kapkara bir şey oldu. Bunu sıcak su banyosu yaptıracağız. Bu en azından işe yarar bir şey oldu. Birazcık tıraş köpüğü dökeyim, belki bir işe yarar. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu benim için izlemiyorsunuz. Slime için de izlemiyorsunuz. Bu videoyu annem için izliyorsunuz. Annemin morali yerine gelsin diye. Güzel yorumlar yazın lütfen anneme. Her yorumunuz annemi çok mutlu ediyor ama olsun. Siz yine de yazın güzel yorumlar yani. Rekor beğeni, rekor yorum ve rekor izlenme istiyorum arkadaşlar bu videoyu. Annem uyandı bu videoyu gösterip annemi mutlu etmek istiyorum. Ve bu da olmadı. üç tane fail slime'ım var. Sanki şu arkadaki olacak gibi de. Kopuyor. Gerçekten annem nasıl yapıyor bu slime'ları ben hiç anlamıyorum arkadaşlar. Şu hale bakın. Belki annem bunlarla bir video çeker. Bunları tamir etme videosu çeker. Ama olmayacak. Ben beceremeyeceğim. Şu sanki biraz oluyor gibi. Gibi yani. Bakın. Ama sonunda kopuyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu dediğim gibi anneme özür videosu olarak çektim. Çok kötü bir video oldu ama olsun. <laughs> Siz beğenirsiniz yani, ben sizi biliyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bakın, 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 bakın ne kadar güzel oldu bakın. Ama kopuyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğenin, mutlaka beğenin. Anneme güzel yorumlarınızı atın. Rekor izlenme, rekor beğeni, rekor yorum istiyorum arkadaşlar. Annemi mutlu edelim. O dün gece verdiğimiz emeklerin, o çektiğimiz iki videonun çöpe gitmesi. Resmen yani. Mikrofonun kapalı olması onu çok üzdü. Ben hemen şimdi bu videoyu atacağım. İnşallah dokuza yetiştirebilirim. Sadece yirmi üç dakikam var.
Ondan sonra size bunu atacağım. Ondan sonra yorumlarınızı, beğenilerinizi, izlenmelerinizin hepsini bekliyorum arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz, <laughs> yani videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yeni kanalım Lol Bebek sürprizlerine, Lol Bebeklerle ilgili evcilik videoları atıyorum arkadaşlar. Bugün atamadım. Çünkü dün gece o videoları seslendirmeye çalışırken bir yandan montaj yapmaya çalışıyordum. Sonra e, gece beşte uyudum ve sabah sekizde kalktım. Montaj da yapamadım. Bugün video büyük ihtimal gelmeyecek. Ceylin'in kanalı Belista'ya, Poyraz'ın kanalı Poyraz'e abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu güzel oluyor ya sanki. Kopmasa çok güzel olacak. Bunu iyi bir sıcak su banyosu yaptırabilirim bence. Aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak videomuzu Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki ailemiz büyüsün. Arkadaşlarınızı, akrabalarınızı, tanıdıklarınızı getirin kanala. Bakın ne kadar güzel bir kanal deyin. Abone olsunlar, izlesinler, videolarımızı beğensinler. Evet arkadaşlar. üç tane fail slime. Belki annem bu fail slime'ları düzeltmek için bir video çeker. Ona böyle güzel yorumlar yazın. Uyandığında mutlu olsun. Mutlu olsun annem ya. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Mikrofonu nasıl açmayı unuturum. Bu da olacak sanki ha. Değil mi arkadaşlar? Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar yine geldim. Veda etmiştim ama yine geldim. Sizden çok özür dilerim. Böyle bir video çekmek istemezdim size. Olmayan slime'larla dolu bir video. Ama olsun. Annem için de bu video dediğim gibi. Hoşçakalın.